Bey merhabalar.
Merhaba Murat Bey.
Birazcık gecikme yaşadık ama problem yok. Yayındayız. Ee, ben hemen hızlıca vaktimizi çok kıymetli kullanmak adına hızlıca sorulara geçmek istiyorum.
Evet.
Ee, önemli konu başlıkları var. Bu konu başlıklarını konuşacağız ve buradaki yorumlarınızı da merak ediyorum işin doğrusu. Ee, hemen şu soruyla başlayayım. Dün biliyorsunuz bakanın bir açıklaması oldu ve bakan e, şunları söyledi. Ben hemen onu bir açıklayayım. Bir E Y T'li sayısından bahsetti. E, dedi ki şu an için bir buçuk, yani Haziran rakamları bir buçuk milyondu. E, yarın bu sayı bir, bir nokta altı milyon. E, pardon, e, yani tam rakamı tel-, şey yapamadım, telaffuz edemedim. bir virgül altı milyon, bir virgül yedi milyon, iki milyona kadar bu rakam gidebilir şeklinde bir ifadede bulundu. Ee, bunun dışında da kırklı yaşlarda olanlar var. Onların primleri eksik gibi bir ibarede bulundu. E, süreç devam ediyor. Düzenlemenin kapsamını çalışmamız bittikten sonra kamuoyuyla paylaşacağız deyip zorunluluk emeklilik şartını da ortadan kaldırıyoruz dedi ve bunu da ilk kez açıklıyorum dedi. Böyle, böyle açıklamalar oldu. Genel hatlarıyla e, bu şekilde e, gündemde olan açıklamalar yaptı. Siz nasıl okuyorsunuz bu açıklamaları?
Evet Murat Bey. E, dünkü açıklamalar gayet netti. Yani e, iyi analiz ederseniz gayet netti Murat Bey. Yani bir şüpheye uyandıracak bir şey yoktu. Daha önceki açıklamalarına nazaran daha netti. Yani buradan çıkan sonuç şu. Daha net olarak e, bir, bir kere e, bir milyon beş yüz olur, bir milyon altı yüz olur. O çok önemli değil. Hep söylüyoruz. yüz bin, yüz bin aşağı, yüz bin yukarı değişebilir. Çünkü ellerindeki rakam Haziran verileriydi. O kısmı önemli, önemli olan sayıdan ziyade diğer söyledikleri. Ne dedi Sayın Bakan? Ee, işte mesela yaş konusunu tamamen e, kapsam dışı, onu tamamen ima etti. Şöyle, e, şimdi e, hazır emekli olacaklardan kasıt zaten yaş sınırı olmadan bin altı yüz bin yedi yüz kişi ne, neyse o sayı emekli olacak. Daha sonra ne dedi? kırklı yaşlarda olmasına rağmen e, gün sayısı ve yıl sayısı eksik olanlar var dedi. Bakın hiç yaş konusuna değinmedi. Bu, bu şu demek, e, baştan beri konuştuğumuz gibi yaş şartı yok. E Y T'li grup için söylüyorum. Yaş şartı yok. yirmi yılını dolduranlar doldurdu zaten. yirmi beş günde eksiği olanlar var. beş bin günde eksiği olanlar var. E, bu gayet net olarak e, açıklandı ve üzerine olumsuz yorum yapacağım bir e, cümle yok şu anda. Yani baştan beri konuştuğumuz işte askerlik borçlanması geri çekmez vesaire falan filan o detayları hepsini bir kenara koyup e, baştan beri bahsettiğimiz şekilde süreç ilerliyor Murat Bey. Bir sıkıntı görünmüyor şu anda.
Burada özellikle bakanın iki defadır vurguladığı bir konu, yaşı kaldırırsak, yaş olmasaydı gibi e, vurguda bulunuyor. Zaten temel sorunun e, yaş olduğunu da biliyoruz. Özellikle niye bu vurguyu e, kullanıyor? Yani yaşı kaldırırsak e, kısmı neden sürekli olarak netleşmediği için mi böyle bir e, açıklaması var?
Evet. Yani yaş mecbur, yaş mecbur kalkacak zaten. Yoksa zaten E Y T ile ilgili bir çalışma yapmanın bir anlamı kalmayacak. Yaş kaldırırsak, belki de bakan ifade ediş biçimi öyledir Murat Bey. Yaşı kaldırıyoruz diyebilir mesela. Yaşı kaldırıyoruz, diğer şartlar e, tamamlayanlar sırayla emekli olacak şeklinde bir e, cümle de sarf edilebilir. Ama herkesin bir e, konuşma şeyi var, e, yapısı var, açıklama yapısı var vesaire. Bunu e, başka olumsuz bir şey, yani yaşı kaldırırsak böyle olur, yaşı kaldırmazsak böyle olur gibi yorumlamak çok doğru da değil. Çünkü ikinci cümlesi gayet net belirliyor. Yaşı kırklar, kırklı yaşlardan bahsediyor. Onlar da e, yaşları e, geç veya erken demiyor dikkat ederseniz. kırklı yaşlarda olabilir ama yıl eksikleri var, prim eksikleri olanlar var. Ben olay, o cümleyi öyle değerlendiriyorum.
Peki e, size şunu da sormak istiyorum. Dün biliyorsunuz bir e, görüşme gerçekleştirdi. Gerçekleştirildi. Beştepe'de bir zirve yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, e, Vedat Bilgin ve Nurettin Nebati ile görüştü. Çalışma Bakanı ile Hazine ve Maliye Bakanı ile görüştü. Konu da E Y T ve asgari ücretti. Ve e, bunun öncesinde de Vedat Bilgin'in kamuoyuna açıklamaları oldu E Y T ile alakalı. Ve burada sanırım E Y T e, yapılan, hazırlanan raporlar, taslak vesaire her şey Cumhurbaşkanı'na sunuldu. E, tabii ki biz burada kişisel olarak yorumlarımızı paylaşıyoruz. E, burada sizce, size göre nasıl bir süreç yürütüldü? E, bu görüşme neden yapıldı? Şu an bu görüşmeden sonra bizleri neler bekliyor? Aslında biraz konuşulması gereken konulardan bir tanesi de bu.
Yani sonuç, süreç itibariyle bu görüşmeler daha sık olacak. Bazıları bas, basına yansıyacak, bazıları yansımayacak. Belki şu anda bile bir görüşmeler vardır. Çünkü Hep Aralık ayı dediler. E, geldik Aralık ayına. Yani son e, son on beş yirmi güne giriyoruz. Özellikle on beşinden önce e, on beşinden önce bu tip açıklamalar hep olacak ama on beşinden sonra e, kesin ve net e, her şey netleşecek Murat Bey. Yani şu anda on beş günlük bir süre var. E, bunlar e, ilgili bakanlar belki de e, günde iki üç kere görüşmek zorunda kalacaklar. E, zaten dediğiniz gibi bu ayın en önemli olayları asgari ücret. Zaten o bellidir. O, onda çok e, zorlanacak bir şey yok. Orada belli bir rakamda zaten anlaşmış gibiler. İşveren de, e, işverenler sendikası da, temsilciler de zaten açık kapı bıraktılar. Zorlamayacağız anlamında. Ee, önemli olan şey.
Yani bu görüşmeler bu görüşmeler sıkça olacak diyorsunuz.
Evet.
Ee, şeyi, şeye nasıl bakabiliriz peki? Ee, E Y T konusuyla alakalı hem Nurettin Nebati ile görüşmesi Cumhurbaşkanı'nın hem de Çalışma Bakanı ile görüşmesi, yani Çalışma Bakanı ile görüşmesi olası ama e, Hazine ve Maliye ile görüşmesinin sebebi ne olabilir? Yani bu konuyla tabii ki hazine ile ilintili olduğu için e, burada nasıl bir e, sağlama yaptılar?
Hı hı.
Yani bununla ilgili nasıl bir rapor sunulmuş olabilir?
Evet, tabii ki e, burada bir maliyet hesabı yapıldı. Çalışma Bakanı e, emekli olacaklar sayısında e, bir maliyet hesabı yaptı. Doğal olarak bu parayı e, Maliye Bakanı'ndan isteyecekler. Sorun <laughs> kasanın ağzında Maliye Bakanı var. Yani ikili istişare, üçlü, üçlü istişare yapılması normal. Son sözde Sayın Cumhurbaşkanı söyleyeceği için tabii ki e, bu rakamlar ona da gidecek. Beraber değerlendirecekler ama burada e, özellikle iki bakanın e, anlaşıp uzlaşması önemli. Yani zaten uzlaşma diye bir şey yok da en azından Nurettin Nebati e, e, kasasından ne kadar para çıkacak veya e, ona ne maliyet olacak? E, iki bakan arasında bu görüşmeler e, olması olağan zaten Murat Bey. Çünkü son aşamaya gelindi. Sadece Cumhurbaşkanı'na bilgi verilecek. Maliyetimiz bu kadar vesaire. Sayın Cumhurbaşkanı da onaylayacak yani bu kadar. İki, iki bakanın istişare yapması, belki de günde iki üç kere istişare yapması da gayet normal. Bunların bir, dediğim gibi bir kısmı bize yansıyacak, bize yansımayan görüşmeler de olacak doğal olarak.
Peki e,